Matematik öğretmeni sekizinci sınıf öğrencilerine üssün üssü ve üslü sayılarda karşılaştırmayı daha iyi kavratmak için bir oyun kartı hazırlıyor. Oyun kuralları şu şekildedir. Giriş yazan yerden oyuna başlayacaklar ve oklar yönünde hareket edecekler. Matematik öğretmeni sekizinci sınıf öğrencilerine üssün üssü ve üslü sayılarda karşılaştırmayı daha iyi kavratmak için bir oyun kartı hazırlıyor. Oyun kuralları şu şekildedir. Giriş yazan yerden oyuna başlanacak, oklar yönünde hareket edilecektir. İki farklı okun bulunduğu yerde her zaman değeri en büyük olan üslü sayı yönünde hareket edilecek ve geriye hiçbir zaman dönülmeyecektir. En son ulaşılan bölmeden ok takip edilerek çıkış yapılacaktır. Buna göre oyun kartında kurala uygun doğru bir şekilde ilerleme yapıldığında kaç numaralı kapıdan çıkış yapılabilir? Şimdi giriş yapılan kısma bakacak olursak burada iki farklı yön görüyoruz. Yani on altının üçüncü kuvveti ve sekizin altıncı kuvveti değeri en büyük olan üslü sayı yönünde hareket edeceği için buradaki üslü ifadelerin değerlerini hesaplayalım. on altı ve sekizi ortak olarak iki tabanında yazabiliriz. ikinin dördüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti yazdığımızda ikinin on ikinci kuvveti yapacaktır. sekiz üssü altıyı da ikinin üçüncü kuvvetinin altıncı kuvveti yazarsak iki üzeri on sekiz yapacaktır. Tabanları aynı olan üslü ifadelerde üssü büyük olan ifade daha büyüktü. O halde sekiz üzeri altı yönünde hareket edecek. Şimdi geldik yüz yirmi beş üzeri dört ile seksen bir üzeri üçe. yüz yirmi beş üzeri dördü de beşin üçüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti halinde yazarsak yani beşin on ikinci kuvveti olacak. seksen bir üzeri üçü de üçün dördüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti haline getirirsek üçün on ikinci kuvveti olacak. Buradaki üslü ifadelerde de üsler aynı, tabanlar farklı. Eğer üsleri aynı olan üslü ifade varsa tabanı büyük olan daha büyük olacağı için burada da beş üzeri on iki yönünde hareket etti. En son yirmi yedi üzeri eksi dört ile dokuz üzeri eksi beşe geldik. Şimdi yirmi yediyi de üçün üçüncü kuvvetinin eksi dördüncü kuvveti olarak yazdık. dokuzu ise üçün karesinin eksi beşinci kuvveti haline getirdik. Burada bakarsak üçün eksi on ikinci kuvveti yapıyor. Yani yirmi yedinin eksi dördüncü kuvveti, dokuzun eksi beşinci kuvveti de üçün eksi onuncu kuvveti yapacak. Buradaki üslü ifadelere baktığımızda da tabanları aynı olan ifadelerde üssü büyük olan daha büyük olacaktı. Eksi on da burada büyük olduğu için doğru cevap ikinci çıkış olacak. Şıklara baktığımızda da doğru cevap B seçeneği görünüyor.